Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sunar.
Evet sayın seyirciler, Echte Baerliner. Burası Maraşlı kardeşimizin mekanı. Burada reklam dedin mi Murat kardeşim reklamda süper Maraş. Merhaba, merhaba efendim.
Merhabalar abi, hoş geldiniz.
Bir tanıt kendini önce.
Tanıtayım kendimi. İsmim Uğur Maraş.
Uğur, ben Murat dedim, <laughs> evet.
Maraş grubun sahibi Uğur Maraş. Hoş geldiniz abi öncelikle.
Sağ olasın. Ne zaman açıldı burası?
Burası yaklaşık bir ay öncesi açıldı abi.
Oo, ne güzel ya.
Bir ay öncesi açıldı. Lakin 3 tane şube birden tadilata girdik. Yani zincir haline getiriyoruz. Dördüncü şubemizi çok kısa zamanda açacağız.
Ne güzel. İnşallah bir sıfır koyarız, 40 tane olur baba.
<laughs> İnşallah.
Evelallah, adresimizi söyle abi.
Adresimiz Zollernstraße 9, 8654 Augsburg.
Evet.
Buyurun gelin.
Girelim içeri bakalım nasıl lezzet. Lezzetler nasıl? Beşiktaş 1, Hatay Spor 3, 31 Hatay. Selam. Evet efendim. Evet merhaba kardeşim.
Merhaba. Hoş geldin.
Nedir şimdi oku bakayım, nedir bu?
Echte Berliner.
Jawohl, eşli beline ne demek?
Gerçek Berlinli.
Bestek. Evet. Hakiki belli. Sen nerelisin?
Ben Erzurumluyum abi.
Dadaş sen?
Gümüşhane.
Gümüşhane, Aydın Doğan. Evet sen nerelisin? Sen nerelisin?
Ich Augsburg'da.
Ya o <laughs> von welchem Land Türkei. O da nerelisin?
Ich komme aus Augsburg.
Augsburg, tamam abi.
Ja.
Sen nerelisin? Barış Manço.
Ben Ağrılıyım abi.
Ağrı Dağın eteğinde hep beraber. Uçan güvercin olsam, kessem dönerleri. Valo valo. Ne diyor burada?
Echte Berliner.
Ne eti bu?
Abi tavuk eti.
Evet.
Ve en güzel et.
Kaç tane atıyorsun günde? Yani kaç kilo?
Günde 45, 50, 60.
Evet. Çıkma bırak o kadar ya. Vallahi.
<laughs>
Canı sağ olsun. Güzel. Burası?
Echte Berlin abi.
Hay hay, burası bu hangisi?
Bu dana.
Dana.
Dana eti.
Dana müsaade et.
Evet. Maşallah maşallah. Lokum lokum gel, lokuma gel. Bak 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 bak. Süper.
Oy.
Kaç kilo bu tamamı?
6 Kilo.
80 yani 60 efendim, 60.
Vatan için her birimiz gerekirse can veririz. Gerekirse can veririz. Korku bilmez
Ne kadar başka sen?
Bu
1 Euro 90.
6,5 euro.
Allah aşkına.
Evet.
Vallahi bir şey değil yemin ediyorum. Başka yerde 7-8 lira ben bunları.
Ya çok ucuz. Başka yerlerde zaten 10 eurodan aşağı da yok.
Abi bu var ya bu olay. Yemin ediyorum lokum şuraya bak, soğana bak. Koy ekmeğin içine ye be. Ne güzel kesmişler kırmızı soğanı. Kolay gelsin usta.
Sağ olasın abi.
Ne düşünüyorsun bu hususta?
Bu pomesler çok lezzetli düşünüyorum abi.
Vay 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 vay. Bir gururla ben de... Neden Beşiktaşlısın?
Ben takım tutmuyorum abi.
Ne?
Takım tutmuyorum ama senin için Beşiktaşlı oluruz.
Bak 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 bak. İçine bundan mı koyuyorsun? Sosis de.
Sosis ve pommes.
Allah Allah süper. Ya patronu batırırsın ha.
<laughs> Yok abi bir şey olmaz. Zaten patron en güzel sunumları yapmamızı istiyor. Biz de yüzme biliyor tabii.
Yüzme biliyor mu o yüzme?
Bilmez mi canım?
O zaman batmaz, batmaz.
<laughs>
Evet efendim. Görüyorsunuz patatesler bile sosisli.
Abi nochmal bir tane yapıyorum, bekle sen.
Evet efendim. Şu renklere bakın. Şu güzelliğe bakın.
Abi.
Ona bakın. Bu çok mu ama? Bunun adı sosis efendim. Böyle yenir bu. Çok güzel. Allah Allah, yeme de yanında yat. Şuraya bak. Gel Augsburg'da tek. Lokum lokum. Sosisi bizden. Geschenk. Evet. Sevgili Maraş Prodüksiyon böyle yaptı mı kralını yapar. İnşallah 6'dan sonra bir sıfır, 60 tane daha açar. Burada. Augsburg'da, Münih'te, her yerde. Bak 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 bak. Bol kepçe. Mis mis. Salla, şak şak yapsa sol salla. Kız oyna gel ortada. Takma bir şey kafana.
Bak bak bak, bu bir kişilik mi şimdi hepsi?
Evet, bir kişilik abi.
Ekmek sıcak, helal olsun.
Sıcacık ekmeğini, evet.
Ben bilhassa elledim efendim çünkü bazıları buz gibi ekmek getiriyor çorbada bile. Bakın dönerde bile sıcacık ekmek. Helal olsun.
Eyvallah.
Evet sayın seyirciler, yedirdi bize lezzetin kralı Leka. Vallahi süper. Ben sosisli yedim. Çok güzel oldu. Ne diyeceksin abi son olarak?
Tekrardan ayağınıza sağlık. Memlekete bizden selam söyle abi. Bu da bizden sana anı hediyesi olsun.
Vay vay vay, bak bak bak.
Echte Berliner.
Beşiktaş. Ben de Beşiktaşlıyım zaten. Vallahi billahi.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Memlekete selamlar.
El sallayın, el sallayın bakayım hep beraber baba.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar. Huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar. Huzur verir sokakların İzmir'im.